Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Demet Özdemir'in yepyeni görüntülerini paylaşmakta devam ediyor. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenliyorum. Umarım Demet Özdemir'in hayranları çok beğenir bu görüntüleri. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman seviyorum.